Herkese merhaba. Bugün çok güzel haberler ve duyurularla sizlerle birlikteyiz. Uzun süredir üzerinde çalışmış olduğum projem için e, yanımda girişimci kadınlarım ve kadınlarımız bizimle birlikte olacak. Girişimci Kadınların Dijitalleşmesi projemiz için bugün Dilek Hanım'la birlikteyiz. Dilek, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen?
Çok teşekkür ederim. Girişimci Kadınların Dijitalleşmesi projesinde e, bugün ParkPalet by Navlungo ve e, Etrade Global işbirliğiyle birlikte senleyiz aslında ve devamı da gelecek.
Evet.
E, bu proje neden önemli? Biraz senden dinleyelim mi? Neden projemizin içinde yer alıyorsun?
Olur. Tabii. Eee, bu arada öncelikle tebrik ediyorum. Muhteşem bir iş yapıyoruz. Eee, kadın girişimciler için. Eee, az sonra çok güzel haberler verecek Sev- Sevtap Hanım sizlere. Eee, çok teşekkür ederim. Beni projeye dahil ettiğiniz için.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Sizinle birlikte hareket edebileceğim için.
Hı hı.
Eee, bu proje önemli çünkü, eee, kadınların bir şekilde yıl iki bin yirmi iki ve bugün dijitalleşmesi lazım. İşlerinin, ticaretlerinin ve kendilerinin bugünkü zamana adapte olması gerekiyor.
Bizim farkımız ne aslında bu projeyle ilgili ve neden Dilek Kelleci gibi dijitalleşen ve gerçekten Türkiye'de önemli başarıları imza atmış girişimci kadınlarımızla birlikte olacağız ve bu projeyi gerçekleştireceğiz. Aslında biraz onun detaylarına değinelim.
Tabii.
Sonrasında da senin hikayeni anlatmanı rica edeceğim senden.
Tabii.
E, Navlungo sayesinde aslında tanıştık seninle.
Evet.
E, dolayısıyla e, bütün gönderilerini Navlungo taşıyor.
Evet.
Biz de bugün güzel sürprizler yapacağız aslında. ParkPalet ve Navlungo'nun kadın girişimcilerimizin dijitalleşmesi projesinde bizlere katkıları olacak. Eminim ki bundan sonrasında da aslında e-ticaret ekosistemindeki diğer oyuncularımız da bizleri destekleyecektir.
Hı hı.
Neden farkımız var? Ondan biraz bahsedelim Dilek.
Tabii, e, ben kısaca onu da anlatayım. E, biz şu an farklı olarak ne yapıyoruz? E, bizim burada bir amacımız var. E, kadınları alıp, e, onlara dokunup onlarla birlikte bir yolda yürümek istiyoruz. E, sizin YouTube kanalınız, yapacağımız etkinlikler, e, bir şekilde onlarla bir araya gelip omuz omuza bütün destekleri onlara sağlaya sağlaya ilerlemek istiyoruz. Ee, bunun için de bir araya gelmemiz muhteşem bir organizasyon ve etkinlik oldu. Ee, elinize sağlık, çok güzel bir iş olacağından çok eminim.
Bu projede aslında e, farklı e, basamaklarımız da olacak. Sadece size şu an e, dijitalleşmenin bütün aslında verimliliklerinden faydalanan başarılı kadınlarla tanıştıralım istedik ama bundan sonraki aşamalarda hem fiziksel hem online etkinliklerde ve eğitimlerde sizinle birlikte olacağız. Yine başarılı kadın girişimcilerimiz size mentörlükler yapacaklar. Burada dediğim gibi şu an bizlerin Navlungo destekliyor. Onunla ilgili sürprizlerimizi de aslında yayın sonunda altyazı olarak da geçiyor olacağız. O yüzden e-ticaret ekosisteminden korkmayın. E, sistemde yerinizi alın. E, taşıma ile ilgili e, büyük faydalar sunuyor size ParkPalet by Navlungo. Onu da iletiyor olalım aslında. Dilek, senin başarı öykünü dinlemek isterim. E, eminim ki e, ışık tutacaktır diğer girişimci kadınlarımıza.
Tabii. Ee, özellikle zaten ışık tutsun diye benim gibi, ben biliyorum ki listede daha bir sürü e, muhteşem birbirinden yetenekli ve başarılı kadınlar var.
Hı hı. Hı hı.
E, onları dinlemek için de sabırsızlanıyorum.
Şahane.
E, onlara dokunmak için de sabırsızlanıyorum. E, bizden istifade edecek insanlarla bir araya gelmek için de sabırsızlanıyorum.
Hı hı.
E, şimdi benim hikayem şöyle, evet e, ben daha önce yönetmen ve yapımcıydım. İşte e, bir devlet kanalında sekiz yıl kadar <laughs> çalıştım neredeyse.
Hı hı.
E, ve bugün e-ticaret yap- yapıyorum.
Hı hı.
Yaklaşık e, işte dört buçuk yılı devirdim e-ticarette. E, ben neden şimdi e-ticarete çıkıp burada anlatıyorum? Sebebi de şu, e, sevgili kadın girişimci arkadaşlarım. Birçok pazar yerinde kategori lideri olduk.
Hı hı. Hı hı.
E, ben ev dekorasyon kategorisinde satış yapıyorum. Bir de ürünlerimi kendim üretiyorum. E, aslında yolculuğumdaki en büyük faktörlerden, yani yolculuğumdaki başarının getirdiği en büyük faktörlerden bir tanesi bu. İşimi kendi istediğim gibi yönettim. E, kendi istediğim gibi de şekillendirdim. E, şimdi bir de pandemi dönemi öncesinde satış yapan bir satıcı olduğum için pandeminin rüzgarıyla birlikte de e, iyi bir hacim yakaladık o dönemde. Tabii bu dört buçuk yıllık bir süreç ve yolculuk. Biz e, burada neler yaptık, e, nasıl basamaklar atladık, ne zorluklar yaşadık e, veya bunların bize getirileri neydi?
Evet.
E, bunları da sizinle paylaşmak istiyoruz tabii ki.
Evet. Aslında bu bir giriş dediğim gibi sadece bizler için. Çünkü bu video sığması mümkün değil.
Evet.
Bunların hepsini etkinliklerimizde de bize katılan girişimci kadınlarımızla paylaşacağına eminim.
Tabii. Kesinlikle.
Ee, aslında bu bir birlik söylediğim gibi ve hepinizi bu oluşumun içine dahil etmek istiyoruz. Hı hı.
Ee, şimdi Navlungo'nun desteğiyle, iyi ki bu arada Navlungo'ya gerçekten bir kez daha teşekkürler. E, desteğiyle ürünlerimizi yurt dışına çok daha kolay açabildik.
Hı hı.
Şimdi e-ticareti Türkiye'de yapmak bir şekilde globale göre bir tık daha kolay.
Aynen.
Şimdi yurt dışına açarken bir takım sıkıntılar yaşıyoruz.
Hı hı.
Ne yaşıyoruz? E, navlun bedelleri çok yüksek.
Doğru.
Ürünün neredeyse üç katına denk geliyor.
Hı hı.
E, peki üç katına denk gelen bir lojistik hizmeti ücreti ödediğimizde biz ürünü ne kadara satacağız? E, bir sürü sıkıntılar yaşarken Navlungo hayatımıza girdi.
Sürprizler videonun sonunda arkadaşlar. Ee, bu iş sadece Navlungo ile olmayacak tabii ki. Sizin için aslında videonun başında da aktardığımız gibi daha güzel sürprizlerimiz, aynı kategoride sürprizlerimiz olacak.
Evet.
Kadın girişimcilerimizi aslında e-ticaret ekosistemindeki başarılı oyuncularımız destekleyecek. Ben de ve e, girişimci tüm kadınlarımız da Buna aslında öncülük ettiğimiz için çok mutluyuz.
Kesinlikle.
O yüzden kargom nasıl gidecek, ne kadara göndereceğim diye artık çekinmesinler.
Evet.
Ya da ayrıca Parkpalet'le birlikte depo hizmeti için de aslında güzel insentifler aldık. Onu da duyurusunu yapalım. Dilek'in öyküsü aslında başarılı kadın, dijitalleşen başarılı kadınlarımızdan sadece bir tanesi.
Teşekkür ederim.
Dilek gibi gerçekten bu oluşumumuzun içinde yer alan birçok başarılı kadın girişimcimiz var. Hepsine şimdiden çok teşekkür ediyorum. E, Dilek'in aslında paylaştığı gibi bizim farkımız ne burada? Teknoloji ve girişimcilikle ilgili aslında çok fazla birlik, etkinlik görebilirsiniz. Ancak biz bu ekosistemin içerisinde olan, aslında asıl işi ve temel işi e-ticaret olan girişimci kadınlar olarak bu işi sizler için yapıyoruz.
Evet.
Aslında asıl farkımız bu. Yani eğitim verip devamlılığını sağlıyoruz. Uygulamada aslında hem etkinliklerde hem online'da ve e, offline'da sınıfça eğitimlerde birlikte olacağız.
Hı hı.
Burada üniversite işbirliklerimiz olacak sizler için ve aslında A'dan Z'ye e-ticaret ekosisteminin tüm oyuncularıyla birlikte, değil mi?
Evet.
Baştan sizler için çözüm üretiyor olacağız. Aslında biraz daha açıklayalım mı neler olacak?
Aynen.
Yani dijitale baktığımızda kadınlarımıza neler yapıyoruz? Birincisi üreticiler olabiliyor, ikiye ayırabiliriz.
Evet.
Alsatçılar oluyor. Yani benim özellikle eğitimlerde denk geldiğim e, üretici ise aslında hangi kanalla satışını yapacağını bilmeyebiliyor. Henüz dijitalleşmemiş oluyor. Yani bir tedarikçi ondan ürünleri alıyor ve satışını yapıyor. Aslında bu girişimci kadınlar için ki görüyoruz, sen de biliyorsun, her şehirde var. Çok efektif bir e, proje ya da satış stratejisi olmuyor. Çünkü ürünlerini çok ucuza e, tedarikçiye satıyorlar ve bundan çok yüksek karla çalışamıyorlar.
Kesinlikle.
E, o kadınlara dokunuyor olmamız, onları dijitale açmamız ve aslında bu işi, ürünlerini kendileri yerelleştirme değil de globalleştirerek satabileceklerini göstermemiz önemli.
Kesinlikle.
Neler yapıyor olacağız? Markalaştırma konusunda destek olacağız. İşte bunun içinde fotoğrafçılıktan tutun marka patentine her konuda destek olacağız, değil mi?
Evet.
Muhasebesel süreçleri, e, vergisel süreçleri yine e-ticaret, e-ihracat ekosistemi içerisinde.
Evet. Katkı olarak söyleyeyim, ekleyeyim.
Hı hı.
Ee, şimdi biz bir kadın e, girişimciyiz diyoruz ama e, bana göre biz kadın savaşçıyız. On parmağımızda on bir marifet var. Neden? Ee, biz iş yaparken e, muhasebe biliyoruz, finans biliyoruz, pazarlama biliyoruz, dijital biliyoruz.
Hı hı.
Birçok argümanı bir araya getirip biz bunu ticaretimizde kullanıyoruz ve bundan başarı ve gelir elde ediyoruz. Biz kadın girişimciler olarak bu kadar donanımı bir araya getirip ortaya güzel bir ürün çıkartıyoruz. Fakat Ee, bunun ticarileşme kısmında, yani özellikle e-ticaret kısmında e, kadın girişimcilerimizin eksikleri var. Ee, biz de bir nebze de olsa bu eksiklikleri tamamlamak için, dilimiz döndüğünce bunları anlatmak için bir araya geldik ve anlatmaya devam edeceğiz.
Dediğim gibi bu projede bana ve ekibime destek verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Tıpkı e-ticaret ekosisteminin diğer oyuncuları gibi.
Evet.
Ben çok kişiye ulaşacağımıza eminim.
Ben de eminim.
Birçok projede de yer aldık bu anlamda. Kooperatif desteklerimiz var. Keza onlarla ilgili bir videoyu da sizinle paylaşacağız yine. Kadın birlikleri ve kooperatifler için ne fayda sağlanabilir? Aslında e, kadınlar dijitalleşerek, bir araya gelerek neleri başarıyorlar? Bu projede bence net olarak açıklıyor olacağız.
Hı hı. Evet.
E, ve bence giderek ekosistemde kadın girişimci rolünü arttıracağız diye de düşünüyorum direkt.
Kesinlikle. Ee, şimdi e-ticaret içerisinde birçok faktör ve unsur var.
Hı hı.
Ee, eğer biz şu an bu yayını canlı yapıp interaktif bir şekilde sizlere sormuş olsaydık eminim çok fazla sorularınız olacaktı.
Bunu da yapıyor olacağız, yapacağız.
Ee, evet, bunu da yapacağız.
Bunu da yapacağız.
Bir sonraki bölümlerde evet bunu yapacağız. Ama bugün e, şöyle e, istememek, özür dilerim. E, ertelemenin altında istememek var.
Hı hı.
Bundan dolayı bugün e, eğer hızlıca bir şeye başlamak istiyorsanız mutlaka YouTube kanalının altında soru cevap kısmından sorular yazın. Biz oradan size ulaşalım ve e, istediğiniz her soruyu cevaplayalım. Bir şekilde en azından bugün itibariyle size desteklerimiz başlasın derim.
Evet, harika. E, bu arada Dilek ne kadar anlatmak istemese de yurt içi pazar yerlerinde Dilek'in e, kategori birincilikleri var. Dilek, hani bunlardan bahsetmemiz gerekiyor çünkü sen de farklı bir sektörden geldin, e-ticaret ekosistemine girdin.
Evet.
İhracat tarafını zaten anlatırız. E, birazcık yurt içi pazar yerleri ve başarılarından bahsedersen gerçekten örnek olacaktır.
Ee, şimdi şöyle, o konu hakkında teşekkür ederim bu arada.
Hı hı.
Ee, bunu çok dillen, burada dillendirmemiz gerekiyor.
Evet.
Normalde bu çok konuşulan veya anlatılması gereken bir konu değil.
Hı hı.
Ee, biz bir gayret ettik, çaba gösterdik ve karşılığını aldık.
Hı hı.
Ee, özellikle biz tamamıyla müşterilerle alakalı bir durumdu. Ee, müşterilerimiz bize yaptığımız hizmetin bir şekilde karşılığını verdi.
Hı hı.
Ee, ve ürünler e, insanlar nezdinde değer buldu ve bizi e, kategori liderliğine kadar taşıdılar. Satış rekorları kıran ürünler oldu inanılmaz bir şekilde. Biz de hepsini, <laughs> evet evet biz, biz de çok şaşkın olduğumuz zamanlar oldu.
Evet, evet. Pandemiden bahsetmiştim özellikle. Hı hı.
Bu bir rüzgardı. E, pandemi bizi iyi ilerletti. Tabii bu süreçte de e-ticaretin asıl nasıl yapılması gerektiğini biz öğrenmiş olduk.
Hı hı.
Şimdi bizim başladığımız zamanlarda E, çok kolay hesaplar açılmıyordu. Türkiye'de pazar yeri üç beş taneydi.
Hı hı.
Bugün onlarca pazar yeri var.
Doğru.
E, ve hepsi gerçekten birbirinden başarılı bir şekilde ilerliyor.
Hı hı.
E, bizim başladığımız dönemde e, pazar yerleri bu kadar kolay satıcıları içerisine dahil etmiyordu.
Hı hı.
E, kırk beş gün beklediğim, hatta e, kabul edilmediğim pazar yerleri oldu. Bugün çok kolay. Bir iş günü içerisinde evraklarınızı yüklediğinizde bütün pazar yerleri hepinize açılıyor. E, o yüzden diyorum sevgili hanımlar, lütfen vakit kaybetmeyin. Sadece bir iş gününe ihtiyacınız var bütün pazar yerlerini aktif etmek için. E, o dönemden bu döneme çok şey değişti. Bütün pazar yerleri kendi çatısı altında akademilerini kurdu. E, ben kendimden söyleyeceğim bunu.
Hı hı.
E, aylarca nasıl yapıldığını öğrenmek için çaba sarf ettim. Panelleri kullanımı gerçekten bana hiç bilmediğim bir dünyaydı.
Hı hı.
Çok vakit kaybettirdi. Bunun o zaman eğitimleri yoktu. Şu an her şey çok fazla.
Çok ulaşılabilir eğitim, her şey, değil mi?
Evet, evet, evet. Şu an, şu an gerçekten her şey, mesela biz bugün burada size çıkıp e, sizin yapacağınız girişime destekte bulunmak için size e, burada bulunduk. E, ama o zaman e-ticarette sayfa nasıl, mağaza nasıl açılır bunun bir şeyi yoktu, bir verisi yoktu. Nasıl yapılması gerektiğini bile bilmiyorduk.
Çok haklısın.
Ee, ürün nasıl yüklenir, nasıl açıklama yazılır, gerçekten çok zor dönemlerdi ama şu an işin her şeyi çok kolay. Yani fatura keserken bile kağıt faturadan başladık. Bugün entegrasyon sistemlerimiz var, yazılım sistemlerimiz var.
Hı hı.
Ee, belki saatlerce uğraştığımız fatura kısmıyla belki bir dakikadan çok daha kısa zaman içerisinde halledip çıkıyoruz. Ee, artık ürün araştırmak, ürün maliyeti hesaplamak, e, bunun gibi birçok şey e, bize daha kolay. Daha önce bunların hepsini tabii araştırarak deneme, yanılma yöntemleriyle yapıyorduk. Şimdi birçok araç bizim hizmetimize, yani yazılım olarak hizmetimize sunulmuş vaziyette.
Hı hı.
Navlungo da lojistikte bunlardan bir tanesi. Eğer şu dakikaya kadar Navlungo'yu tanımıyorsanız mutlaka navlungo nokta com nokta tr'ye girip bir bakın derim.
Dilek, dört buçuk yıl kadar oldu galiba sen online ticarettesin.
Evet.
Peki neredeydin? Nasıl başladın ve şu an neredesin?
Daha önce kurumsaldaydım.
Hı hı.
Yine kendi şirketimdeydim ama farklı bir sektördeydim.
Hı hı.
E-ticarete iyi ki girmişim diyorum. Sanırım bu bir öngörü. <laughs> O zamanlardan bu günleri öngörmüşüz.
Hı hı.
Üretimle başladım.
Hı hı.
Ürettiğim ürünleri pazar yerlerinde satmak zaten bir plan dahilinde her şey.
Ne üretiyordun?
Ev, evet evet, ev dekorasyon ürünleri.
Direkt üretimle başladın çünkü. Hı hı.
Kategorim ev yaşam kategorisi.
Hı hı.
E, şu an çok popüler olan kategorilerden bir tanesi.
Hı hı.
E, bu arada e, buradan kadın girişimci arkadaşlarımıza da söyleyelim. E, ürün seçerken e, kategorilerinize, e, seçtiğiniz ürünlere dikkat etmeniz gerekiyor. Bununla alakalı daha çok detaylı size bilgiler vereceğiz. E, şu, şöyle söyleyeyim, e, insanlar pandemide herkes eve girdi ve evlerinin içerisindeki eksiklikleri fark ettiler.
Lütfen. Hı hı. Hı hı.
Benim kategorim de ev yaşam kategorisi olduğu için e, satışlar patladı.
Bravo. Satışlar patladı değil mi? Aynen.
Satışlar patladı ve siparişlerimize yetişemedik. Ee, geçmişte bir kitapta şöyle bir şey okumuştum. Diyor ki fırsat şımarık bir tanrıçadır.
Hı hı. Hı hı.
Hazırlıksız olanla asla vakit kaybetmez.
Güzel. Güzel.
Ee, ben hazırlıklıydım.
Hı hı.
Fırsat geldi, pandemi geldi, ben hazırlıklıydım. Tek ihtiyacım olan satış yapabilmekti. Ee, ve pandemi bize bu konuda ciddi anlamda destek oldu. Evet, çok zor zamanlarda, kötü zamanlardı. Ee, kayıplarımız da oldu. Onlar için hala çok üzgünüz. E, fakat bizim ticaretimize, özellikle e-ticarete çok olumlu ve pozitif etkileri oldu. Biz de bunları değerlendirdik. Hala bugün bile e, işimizi geliştirirken o dönemin e, bize öğrettiği öğretilerle devam ediyoruz.
Evet. Hı hı. Ee, senin dediğin gibi aslında e-yaşam kategorisi patladı. Hem e, şeyde Türkiye'de hem de evet yurt dışı satışlar için.
Yurt dışında.
Ee, en çok satılan şeyler tablolar oldu, aynalar oldu. Hatta senin de var galiba bir ayna üreticiliğiyle ilgili bir deneyimi.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Biz hala üretiyoruz.
Ha, şahane.
E, mobilya kategorisinde, e, ev yaşam kategorisi alt kıvrımlarında ayna üretiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, Bizim gerçekten ürün gamımızın en büyük parçası ayna ve çeşitleri, işte dekoratif objeler, biblolar vesaire.
Hı hı. Hı hı.
E, Metal ve mobilya kısmında her iki tarafta da üretimimiz bizim devam ediyor. Yani evet, Türkiye'yi biz çok seviyoruz. Türkiye'de satış yapıyoruz ve üretiyoruz. Bu arada Türkiye'de üretici olmak, yani şu an bütün dünya e, üretim kısmını Türkiye'den istiyor. Çünkü artık yurt dışında gerçekten ürün üretim maliyetleri çok yüksek ve önceden bizim Çin'den aldığımız ürünleri şimdi Çin bizden istiyor tekrardan.
Bravo.
Biz üretim yapıyoruz bu tarafta. E, elimizde çok büyük fırsatlar var. Eğer bir üretici değilseniz veya bir ürün yeni başlıyorsanız ve bir ürünle alakalı kendi markanızı yapmak istiyorsanız, Türkiye'deki birçok üretici size bu konuda ciddi anlamda destek olacaktır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kendiniz bir üretim tesisi kuramıyorsanız, ki ilk etapta evet bu zordur, fason olarak başlayıp kendi markanızla ilerlemenizi ben nacizane tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Bu şekilde ilerlemesi e-ticaret yapacak kadın girişimciler için kendi markalarını yarat, yaratma hazzı ve duygusuyla birlikte çok daha iyi çalışacaktır diye düşünüyorum.
Evet. Evet, aslında bundan da bahsediyor olalım zaten. Bundan sonraki eğitimlerimizde de E, her kadın girişimcimiz e, üretimle başlamayabilirler ama e-ticaret ekosistemi içerisinde nasıl yer alırlar?
Tabii. Tabii.
E, en kolayından ve en düşük maliyetiyle bunların detaylarını aslında öğreteceğiz.
Hı hı. Aslında biraz da, e, bu e-ticaret ekosistemi pandemiden sonra evet az önce bahsettik, çok büyüdük.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, sadece ürün alıp satıp, e, e-pazar yerlerinde bunu satarak ticaret haline getirmenin dışında birçok, e, alt sektörler oluştu.
Hı hı.
Binlerce insana istihdam sağlayan bir sektör oldu.
Hı hı.
E, bu benim sadece öngörüm. E, bugün itibariyle evet, e, milyar T L'lik cirolara sahip olan e-ticaret ekosistemi birkaç sene sonra bunu katlayarak, katlayarak arttırıyor.
Çok haklısın. Hı hı.
E, bir sürü şirket kuruldu alt tarafta.
Hı hı.
Hizmet sağlayıcılar, e, danışmanlık şirketleri, ödeme sistemleri, Lojistik şirketleri, evet bir sürü ve dolayısıyla da çok fazla istihdam.
Danışmanlık şirketleri, ödeme sistemleri, taşıyıcılar. Hı hı.
Yani e-ticaretin, e, bir dalında mutlaka olmanız gerekiyor ama hangisi sizin için kolay ve, e, daha yapılabilirse o şekilde ilerlemek de mümkün kılınabilir.
Hı hı. Dilek, aslında sende olduğu gibi pandemi döneminde farklı sektörlerden gelen ama gerçekten başarılı girişimci olan e, insanlar var.
Kesinlikle.
Özellikle benim karşılaştığım açıkçası doktor, hemşire, avukat, muhasebeci vardı denk gelen ve hani gerçekten pandemi döneminde e-ticarete ya da ihracata atılmış ve ilerleyen kişilerdi bunlar. Senin ihracatla ilgili planın ne? İhracata giriş yaptığını biliyorum.
Evet.
Ee, bunun dışında nasıl ilerliyorsun? Hedefin ne? Hangi ülkelere çalışacaksın? Bununla ilgili birkaç detay da paylaşalım mı ister misin?
Tabii, e, tabii biz e-ticaret kısmını, Türkiye'deki kısmını artık çözdük.
Hı hı.
E, yurt dışına, globale açılmak bizim için artık farz.
Evet.
Bunu bir şekilde yapmamız lazımdı.
Hı hı.
Navlungo'yla görüştük. Benim işte az önce de bahsetmiştim bu konuyla alakalı.
Hı hı.
Ben gönderi kısmında çok zorlanıyordum. Evet, pazar yerlerinde varız.
Evet.
E, şu an bu arada, e, Türkiye'de olduğu gibi dünyada da birçok pazar yeri globalde açılıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, her ülkenin kendine, e, sadece kendi, e, lokalinde kullandığı pazar yerleri, bir de dünya çapında Amazon ve Etsy gibi, e, pazar yerleri var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz şu an bunların birçoğunda, e, aktif olarak çalışıyoruz. Ama satışlarım nasıl? Şu an bence daha, e, yolun çok başındayız.
Orada gidecek yolumuz var aslında ama e, evet.
Evet, evet, evet. Daha çok var. Yani, e, or-, orası böyle bir derya, deniz.
Hı hı.
E, biz daha adımımızı denize yeni attık, ilerliyoruz.
Hı hı.
Yani yelkenlerimizi açtık, rüzgarın tekrar etkisiyle devam edeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orası çok büyük bir pazar.
Evet, evet.
Türkiye gibi değil.
Aynen öyle ama orada da aslında senin ürün grubunla ilgili gidebilecek ve çalışılabilecek çok yol var. Dilek'in aslında ürünüyle ilgili sadece dezavantaja dönüşebilecek şey yüksek desili olması.
Kesinlikle.
Evet.
Evet, yani e, her girişimcimizin e, ürün grubu seninki gibi değil. Dolayısıyla daha hassas teraziden geçerek e, ilerlemek gerekiyor senin ürün grubun için.
Evet. Kesinlikle, eee, çünkü ben, eee, bilmeyerek girdim. Yani e-ticareti zaten bilmiyordum ki e-ihracat kısmını bileyim.
Evet, evet. Hı hı.
Ona göre ürün gamını hazırlar veya işte yapardık.
Çok haklısın, çok haklısın. Hı hı, hı hı, hı hı.
Eee, ben ilk başta Türkiye pazarıyla başladığım için Türkiye pazarı, eee, bizim için gerçekten cazip geldi ve sonra globale açıldık.
Evet.
Eee, Türkiye pazarında çok kolay ürünlerimizi gönderebiliyorduk. E-ihracat bana göre şöyle, bunu çok net bir şekilde hemen anlatacağım.
Hı hı. Tabii lütfen.
Eee, Hazreti Mevlana'nın bir sözü var. Kabın küçükse okyanusun suçu ne? Biz neden sadece Türkiye'de kalalım ki? Neden globale açılmayalım?
Doğru.
Dünya o kadar büyük bir pazar ki, e, biz ondan faydalanmazsak bizim ticaretimize eksisi olur.
Evet.
Biz işimizi büyütüp genişletebilmemiz için tabii ki dünyadaki diğer global pazarlarda da olmamız şart. Yani,
Bulunduğumuz coğrafya buna o kadar uygun ki, altyapımız o kadar uygun ki, lojistik altyapımız da çok uygun e, baktığında.
kesinlikle lojistik anlamında. Evet.
Dolayısıyla e, ihracata başlayan girişimcilerimiz şey diyorlar, ben neden hani bunca yıl uğraşmışım ki geleneksel yöntemlerle?
Evet. Kesinlikle.
E, yani döviz kurundan ve diğer faktörlerden hiç bahsetmeyeceğim. Neden ihracat diye aslında bunu sürekli olarak vurguluyoruz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla ihracat e, mutlaka olmalı. Senin tarafın içinde zaten e, çok iyi bir şekilde ilerleneceğini, ilerleyeceğimizi düşünüyorum bundan sonraki süreçte.
Evet. İnşallah.
Bu arada prodüksiyon ekibimizin aslında e, bir konuğumuz var. Sinek tüm video boyunca bizimle birlikte oldu. Denk geleceksinizdir ne kadar kesilse de videoda, değil mi Dilek? Ancak biz canlıları öldürmeye karşı olduğumuz için kendisine çok fazla müdahale etmedik.
Kesinlikle. Üzerimizde. Evet. Üçüncü konuğumuz.
Değil mi? Bir konuğumuz vardı.
Evet, bir sinek. Evet.
Videoda birlikte e, olduk uzun süre. Kendisi e-ticaretle ilgileniyor galiba.
<laughs> Kesinlikle.
Peki. Ee, Dilek bizimle bugün birlikte oldu. Ee, Dilek, aslında biraz da bahsedelim. Şimdi siz e, girişimci kadınlarımız özelinde, sadece girişimci kadınlar lütfen beyler <laughs> yani alınganlık etmeyin ama gerçekten bu proje bizim için çok önemli ve bu projenin aslında ne kadar büyük olduğunu, e, çok büyük oyuncularla birlikte ilerlediğimizi göreceksiniz yakın zamanda bu videolardan sonraki etkinliklerimizde de. Bizim amacımız burada kadınlarımızın dijitalleşmesi. Yani zaten amacımız girişimci kadınların dijitalleşmesi. Dolayısıyla Navlungo ve ParkPalet özelinde de çok güzel indirimler aldık kadın girişimcilerimiz için.
Evet.
Buradan ParkPalet by Navlungo ekibine teşekkür edelim. Neler aldık senin bilgin yok şu an, seninle de paylaşayım. Bence senin de çok hoşuna gidecek.
Memnuniyetle.
ParkPalet bizim için kadın girişimcilerimiz özelinde Amerika'daki depolarında e, ve fulfillment hizmetinde yüzde elli indirim veriyor arkadaşlar. Bu nedenle Evet, sen bu işin içinde olduğun için aslında maliyetleri bildiğin için şahane bir destek olduğunu e, biliyorsun.
Şahane. Şahane. Kesinlikle. Çok teşekkür ediyoruz <laughs> sevgili Navlungo.
<laughs> Evet, e, şahane. Bunun dışında e, depo ve fulfillment'ı kullanmayan sadece hızlı gönderiler içinde e, hadi lütfen destek olun dediğim için e, oradan da yüzde on beşlik bir indirimimiz var.
Muhteşem.
E, sen de biliyorsun aslında hızlı gönderi ve e, maliyetlerini.
Evet, evet, tabii.
Dolayısıyla bunun da çok önemli kadın girişimcilerimiz için olduğunu söylemekte fayda var.
Kesinlikle.
E, bunlarla yetinmeyeceğimden emin olabilirsiniz. İlerleyen zamanlarda sizler satış yapmaya gayret edin. E, bizlere ulaşın. E, daha büyük aslında destekler de sizinle olacak. E, sadece taşımada değil, dediğim gibi diğer destekleri de yakında açıklıyor olacağız. Ben her zaman yanınızdayım ekibimle birlikte. Hem eğitim tarafında hem mentörlük tarafında. Çok teşekkür ederim. Dilek gibi aslında kadın girişimcilerim de benimle birlikte sizlere her zaman destek olacaklar. Biz bir birlik oluşturduğumuzu aslında söyleyebiliriz bu anlamda.
Kesinlikle.
E, farklı sektörlerden gelen ve e-ticaret ekosisteminde artık ilk işim ve tek işim e-ticaret diyen tüm kadınlar e, bu işin içindeyiz. Sonuç olarak bizi daha çok göreceksiniz diyorum ve sözü Dilek'e veriyorum. Eklemek istediğim bir şey var mı Dilek?
Ee, evet, eklemek istediğim bir şey var. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, beni buraya davet ettiğiniz için, beraber yol yürüdüğümüz için ve bu kadar kadın girişimci biz dokunabileceğimiz ve yardım edebileceğimiz için çok güzel bir oluşum oldu. Ee, umarım daha da büyüyerek diğer kadın arkadaşlarımızla birlikte çok daha fazla insana ulaşarak ve fayda sağlayarak e, proje devam eder.
Ben uygulanabilir ve sürdürülebilir bir iş çıkaracağımıza sonuna kadar inanıyorum. Çünkü bunun için gerçekten istekliyiz ve bu birlikte gerçekten e-ticaret ekosistemi içerisinde yer alan e, başarılı herkesle birlikteyiz.
Çok istedim.
Kadın girişimcilerimizle birlikte olacağız ve olmaya devam edeceğiz.
Hı hı.
O yüzden diyorum ki bizi her zaman görmeye devam edeceksiniz. Ve bu video özelindeki desteklerden tekrardan bahsetmek istiyorum. ParkPalet by Navlungo ile birlikte Amerika'da hem depolama hem de fulfillment tarafında yüzde elli indiriminiz var arkadaşlar. Bu oldukça önemli kadın girişimcilerimiz için. Bunun için e, tüm bilgilerinizi, şirket bilgilerinizi bizimle paylaşmanız yeterli olacak. Videonun altında ve işte Instagram hesaplarımıza bir form olacak ve o formu doldurmanızı isteyeceğim. Ayrıca korkmayın, hızlı gönderilerle ilgili de indirim aldık. yüzde on beş bir indiriminiz var. Ee, sizi Navlungo bu anlamda hızlı gönderilerde destekleyecek. İhracat yapacağız, ihracat yapmaya devam edeceğiz. Biz de her zaman eğitim ve mentörlük kısmıyla ben ve tüm girişimci kadınlarımız sizi destekleyeceğiz. Ee, bunun e, kanallarını da ayrıca sizlerle paylaşacağız. Ee, tekrardan birlikte olmak harikaydı sizlerle. Video serimizde diğer girişimci kadınlarımızla sizlerleyiz.
Kesinlikle.
Ve ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Kadın girişimcilerimizin dijitalleşmesi diyoruz.
Evet. Duydunuz.
<laughs> Görüşmek üzere.
<laughs>